Merhaba değerli arkadaşlar. Tunceli Ovacık Munzur Gözelerinden herkese selam olsun. Gezegende bir gezgin ilk defa buraya geldi. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Haydi başlayalım. Arkadaşlar burası kutsal mekan. Burada yaşayan insanlara göre burada çıra yakıyorlar. Gelin bir bakalım. Ee, burası sırlanma mekanı diye geçiyor. Burada Sultan Munzur Ocağı diyor. Bakın sırlanma mekanı ne oluyormuş? Burada bir yaklaştıralım. Bütün tutkulardan, aşırı isteklerden, hırsa bağlı geçici dileklerden, eğilmelerden kurtulmayı, özüne dönmeyi benimseyip ikrar olma, ölmeden önce ölmek demektir. İlginç. Burada çıra yakıyorlar, ateş yakıyorlar. Bakın burada çıra yakıyorlar arkadaşlar. Bu gözeler arkadaşlar burada birçok noktadan çıkıyor. Yüce bir dağın hemen altından çıkıyor. Muhteşem bir dağ. Munzur Dağları. İşte o dağlar bunlar. Hemen buranın dibinden direkt kayalıklardan çıkıyor. Ee, özellikle hafta sonu buraya yoğun bir ilgi var. Piknik yapanlar ve buraya özellikle Munzur Baba'yı ziyarete gelenler oluyor. Şu anda herkes aşure dağıtıyorlar arkadaşlar. Burada diğer bir kaynak. Bu şekilde devam ediyoruz. Diğer kaynakları da görmeye. Ee, burada diğer kaynaklarla ana kaynak birleşiyor. İlginç olan başka bir şey var burada. Normalde Karadeniz'de görmeye alıştığımız bu kabalak türü burada da var. Ve Karadeniz'de gördüğümüz kızılağaçı burada yine gördüm. Şaşırdım. Demek ki benzer bir iklim özelliği de var sudan dolayı. Her yerden gerçekten muhteşem su fışkırıyor. Her yerden. Her yer kaynak. Bu ana kaynak arkadaşlar. Bu da diğer ileride dağdan çıkıyor. Burada çıkan su aynı zamanda buradaki kişilerce kutsal sayılıyor. O yüzden de buraya yoğun talep var. Evet. Dediğim gibi her taraftan buradan su fışkırıyor. Allah'ın hikmeti ilahisi. Bakın şuradan kayaların olduğu yerden çıkan suya bakalım. Yaklaştıralım biraz. Suyun kaynağına gidip insanlar oradan su içiyorlar. Evet değerli arkadaşlar, şimdi kaynağın diğer tarafına doğru gidiyoruz. Kaynağı bulmaya çalışacağız. Evet değerli arkadaşlar, en büyük göze de burası. Şimdi bu gözenin çıktığı yerde yukarıda görmeye çalışalım. Evet değerli arkadaşlar, en büyük gözeye geldik. Bu göze de hemen şu dağın dibinden çıkıyor. Yine şu yukarıdan yine gelen göze var. Oraya doğru da gideceğiz. Zaten koca bir ırmak, koca bu yüce dağın dibinden çıkıyor.
Burası da son göze arkadaşlar. Ve burası da son göze ve son suyun çıktığı yer. Koca bir ırmak. Kocaman bir ırmak arkadaşlar. Bu dağın dibinden çıkıyor. Bakın şurada hiçbir şey yok. Burada sıfır. Tam sıfır noktasındayız şu an. Yukarı doğru hiçbir şey yok. İlk göze şuralardan buradan başlıyor. Böyle kayaların altından çıka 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 Tunceli'ye kadar yaklaşık seksen seksen beş kilometrelik yol kat ediyor. Sonra Tunceli'de barajla birleşiyor. Muhteşem bir su arkadaşlar. Değerli dostlar, Gezegende Bir Gezgin bugün Tunceli Gözelere geldiydi. Ve çok güzel zaman geçirdik. Harika bir hava, buz gibi su. Muhteşem gözeler. Burada videomu sonlandırıyorum. Sizlerden abone olmanızı, yorum yapmanızı ve beğenme, beğenini bırakmanızı istiyorum. Teşekkür ederim.